Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Hero Puch 2 vites GLX kasa modeline bakacağız. Şu gördüğünüz yer vites oluyor. Yukarı 1, aşağı boş, orta boş. Aşağıda 2 oluyor. Şurada gaz kolu var. Ön fren. Cikle bu soğuk havada çalıştırmak için. Bu korna. Bu kısa far, uzun far, kısa far, uzun far. Bunun ne işe yaradığından <laughs> emin değilim. Ha, sinyal, pardon, sinyal. Debriyaj oluyor şu. O debriyaj. Sonra şurası fren, ayak freni. Burada motoru çalıştırmanın işine yarıyor şurası. Sonra koltuğumuzu kaldırınca benzin deposu. Burada böyle hazne, yani bir şeyler koymak için. Arkadaşlar bu motorlar çok yakmıyor. Yani aşırı fazla yakmıyor. Yine yakıyor ama hiç ölçmedim ne kadar yakıyordur diye. Bu uzun şase oluyor. Kısa şase iyi oluyor mu bilmiyorum ama ben bundan memnunum. Bir sıkıntısı yok bunun. Gördüğünüz gibi burası çamurluk işte. Motor. Motoru şöyle. Bir tane sesini duyalım. Kontağımızı çeviriyoruz. Ha, gösteriye göstereyim. Şurası benim ışığım patlak ama kontak kapalı. Açık. Bu da farı açıyor. Buradan da farın uzunluğu kısasını ayarlıyor. Şimdi açık motorumuz. Gördüğünüz gibi. Tek marşta çalışıyor. Farımızı da açayım. Dinamolu olduğu için far öyle yanıyor. Motorumuzu almak isteyenlere tavsiye ederim. Gerçekten güzel motor. Hızı da güzel. Hızı da gayet başarılı. Başka söyleyeceğim bir şey. Şurası benzin deposu. Şu anda benimki kapalı. Şu anda açık. Burası da yedek depo oluyor. Motor böyle arkadaşlar.
Gayet de güzel motor yani. Ben çok seviyorum. Bir sıkıntısı yok motorun. Sadece almadan önce biraz bakın, tamir edin, o kadar. Görüşmek üzere.